Evet, şimdiki modelim Keloğlan oyası modeli. Öncelikle önceden yapmış olduğum zürafanın içine batıyorum. İki düğüm atıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine tekrardan batıyorum. İpimi atıp ilk kere doluyorum. Burada ilk kere doluyorum çünkü daha güzel duruyor modelimiz. Bu şekil çimen yapıyoruz. Tekrardan zürafamın içine batıyorum. Yaptığım zürafanın içine batıyorum. İlk kere doluyoruz. Çimeni bu şekil. Evet, birkaç tane daha yapayım. Keloğlan modelimizi geçeceğiz çimen yaptıktan sonra. Evet, sonuncuyu yapıyorum. Evet. Küçük bir tane kiprik yapıyoruz. Tülbenti ters çeviriyoruz. Üstünden geçiriyoruz. Bu şekil tekrar ters çeviriyoruz. İçine batıyoruz. Bu şekil ayarlıyoruz. Düğümü sıkıştırmadan önce elinize böyle bastırın ki düzgün dursun. Tekrar ters çeviriyoruz. Düğüm atıyoruz.
Evet. Bu şekil oluyor. Son kez yapıyoruz. İki düğüm atıyorum koparacağım için. Evet arkadaşlar, bu şekil. Evet, keseyim ipimi. Evet, bir de değişik renkte göstereyim. Daha iyi anlamanız için. Atlamaların çimenin arasını isteğinize bağlı. İster 2 atlayın, ister 3, isterseniz 5. 2 düğüm atıyoruz. Küçük bir zürafa yapıyoruz. Dönüyoruz, döndürüyoruz tülbentimizi. Tekrardan üstüne geçip burada bu şekil yaptığımız zaman elimize tutalım ki iplerde kayma olmasın. Modelimiz daha düzgün dursun. Tekrardan dönüyoruz. Döne döne yapıyoruz bu işlemi. Bu şekil yapıyoruz. Dönüyoruz. Bu şekil ve son kez ilk kere doluyoruz sonuncu olduğu için. Evet, bu şekil. İpimizi kesiyoruz. Evet. Umarım anlatabilmiş olmuşumdur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.